Manisa'nın Sarıgöl ilçesi Emseli mahallesindeki, dünyaca ünlü çekirdeksiz sultani üzüm bağları kar altında kaldı. Karın sevincini yaşayan üreticiler ise, yaşanan kuraklığın ardından, kar yağışının kendilerini sevindirdiğini belirtti.
iki bin yirmi iki Manisa Sarıgöl Emcelli Mahallesi'nde e, iki bin yirmi iki karı yağmıştır. Bütün çiftçilerimizin sevinçle beklediği kar nihayet geldi. Bu bağlar için, toprak için e, çok güzel bir doğanın verdiği bize bir şey. Evet, toprakta ne kadar mikrop varsa bu kar öldürüyor. Çiftçiler için bu kar e, mükemmel bir şeydir. Berekettir. E, bu iki bin yirmi iki yılının ilk karı yağdı. Evet, bu kış bayağı güzel olacak. E, kuraklık nedeniyle yerler bayağı kuraktı. Bu karla bunu <clears throat> Allah'ın izniyle e, atlatacağız. Allah'ın nimeti boldur. İnşallah bu sene kar güzel olur. Barajlarımız dolar, topraklarımız doyar ve bütün çiftçiler bundan bereketli çıkar.